Tamam. Sen senkronizasyonu için senin alkış yapman gerekiyor.
<laughs>
<laughs> Tamam, o kadar.
Çok mu? Senkronizasyon dedi.
Şimdi ses şeyi geçiyor altta, bir de video geçiyor.
Ha, videoya göre geçiyoruz.
Ee, videoyla sesin senkronize olması için bu şıklatmayı yapmamız gerekiyor.
Bir daha yapayım mı?
<laughs>
<laughs> Bak şimdi yeterli mi?
Bayağı sesli yaptın, kulağım patlayacak. <laughs>
Dur şut diye yapayım. Tamam, bundan sonra.
Evet, tamamdır. Değerli izleyenler, hepimiz
Ben gözlüğü çıkarsam mı iyi mi böyle?
iyi, güzel.
Tamam.
Çok havalı duruyorsun. Değerli izleyenler, kanalımıza hoş geldiniz. Bugünkü konumuz evliliğimizin kırkıncı yıl dönümü.
Bence şu an evlilik teklifi edecek, o yüzden her şeyi kurdu.
Hayır.
<laughs>
Hayır. Param yok o yüzden abi.
Bugün biz normalde ders çalışacaktık kafede.
Evet.
Sonra dışarı çıktık, baktık hava çok güzel. Hava güzel olduğu için yürüyelim dedik. Mavişehir tarafına geldik. Burada güzel bir kafe vardı ama kış ayında kapalıymış. Oraya oturamadık. Sonra bu tarafa geldik. Burada bir salıncak gördük ve biraz çamurlu oturmak <laughs> zor oluyor.
Evet, ayaklarım, ayaklarım.
Ayaklarını göster.
Oo, çamura basmışım.
Evet.
Neyse.
En başta basmıştım.
Şimdi bu yeri seçmekte çok zorlandık. Biraz vakit kaybettik. Daha önceden ben zaten hazırlanamadığım için güne biraz yarım başladık.
Ya olsun ama.
Önemli değil ama bu havayı dışarı çıktığımda fark ettim ve çok şaşırdım.
Hava mükemmel.
Uzun zamandır, hele de bu son iki haftadır çok fazla soğuk vardı. Cemre düşmüş.
<laughs>
Biz fark etmedik. Şimdi
Cemre kim bilmiyoruz ama düştü diyorlar.
evet. Şi-
Havaya düşmüş, sonra su, sonra toprak sanırım. Şu an suda olabilir. Ne konuşsak diye düşündük ama aklımıza belli bir konu gelmedi.
Evet. Evet, konu yok.
E, on dakika boyunca kameraya bak. <laughs>
Konu yok. Biz çok şaşkınız. O yüzden konu yok.
Evet.
Çünkü hava ilk defa bu kadar güzel oldu. Çok yaşa.
Ben sallıyorum.
Ee,
<laughs> Sallıyorum ama şey kameradan.
ha yo yo video montaj uygulamasında kafayı sabitleme olayı var ya.
Ya hayır, sallansın ya, doğal olsun.
Düşünsene arkadakiler dönüyor, bizim kafa sabit.
Sadece kafamız sabit ama.
Ama senin kafa sabit, benim kafa yine oynayabiliyor.
Kamerayı kurduğumuz yerin tam önünde yürüyüş yolu var. Ve çok insan geçiyor. Benim anksiyetem artıyor. Oralara keseceğiz. Oralarda <laughs> konuşmadığım için.
<laughs> Yo, ben bayağı bir güzel montaj yaparım buna.
Evet.
Ee, konuştuğumuz kısımları alırım. Ama ilk önce konu yok dedik.
<laughs> Aklımıza bir şey geldi ama onu daha ilerleyen zamanlarda yaparız.
Ko- konu yok dedik de
Kitap yorumu. Salaş bir yerde otururken çok özenle edit yapmadan sadece kitap hakkında yorumlarımızı belirteceğimiz bir seri olabilir.
o zaman bir konumuz olacak arkadaşlar.
Evet ama kitap okumamız lazım bunun için. <laughs>
Bizim kitap okumamız gerekiyor, yabancı dil öğrenmemiz gerekiyor ve
Ve ders çalışmamız gerekiyor.
bolca ders çalışmamız gerekiyor. Bunu yaparken de YouTube'a içerik üretmemiz gerekiyor. Neden gerekiyor? Çünkü biz yurt dışına çıkmak istiyoruz.
Ve bunun için gelire ihtiyacımız var.
Ee, bunun için evet, birazcık da İngilizce. Hatta İngilizcemiz iyi olursa çok iyi olur. İngilizcemizin iyi olmasını sağlayacak yollar nedir diye düşünüyoruz. Araştırmalarıma göre kelime öğrenmekten çok cümle kalıplarını ezberlememiz gerekiyor.
<clears throat>
Çünkü yurt dışında konuşulan dil çok iyi değil. Herkes çok akıcı bir şekilde dili telaffuz etmiyor.
Bir de
Bizim de böyle zorunluluğumuz yok.
cümle kalıbı, işte kurallı cümle kurmak vesaire. Çünkü hani Türkiye'de de Türkçeyi de kurallı olarak konuşan kimse yok.
Doğru, doğru. Nadir konularda anlaşmazlık yaratabilir dilin gramer kullanımındaki zayıflığınız ama önemli olan anlaşabilmek ve evet, kendini anlatabilmek çok daha önemli.
<clears throat> Kendini anlatabilmek.
Basit İngilizce konuşmak çok daha yararlı olur. O yüzden yo hayır.
Kameraya bakıyor musun? Arada bir baksana.
Arada bir bakmam gerekiyor. Doğru. Çok güzel bir info oldu.
Benim gözlerim gözüküyor mu gözlükten?
Gözükmüyor muhtemelen.
Neyse, sorun olmaz. Çok güneşli. O yüzden böyle kıs, çatık kaşlarla bakmamak için. Evet, sen devam et.
Yani
Kameraya bak.
evet. Kısık sesle de konuşunca mikrofona gidiyor ses.
Olsun, burayı keseceğiz.
Olsun, tamam. Yan profilim iyi değilmiş. O yüzden böyle <laughs> konuş. Bu- <laughs> Oo.
<laughs> Dün bilardo oynadık biz.
Aa evet.
Ee, Ben ilk defa uzun süre oynadım. Daha önce birkaç kere atmayı denemiştim ama hep top kaymıştı yani.
Evet.
Vuruyorum, kayıyor. Tam ortasına denk gelmiyordu. Dün üç set falan oynadık. Bu vloğa döndü bence.
İki sene boyunca bilardo oynadığım bir zaman süresi vardı.
<laughs>
O zaman çerçevesinde öğrendiğim bütün bilardo deneyimini Yağmur'a aktarmaya çalıştım. Hepsini aktaramadım çünkü oynamamız gerekti. Oynarken aktarayım dedim. Öyle çok daha iyi aktardığımı düşünüyorum. Çok iyi öğrendi. En son oyun beni yendi.
Son oyunda yendim. Arda arda üç dört tane atış yaptım ve hepsi isabetliydi.
Bazı kurallar çerçevesini atlamış olabiliriz ama yine de ben kötü oynamadım. Salmadım da. Buna rağmen çok iyi oynadı.
Yağmur bir ajandır.
<laughs> Konu da oldu.
Heh,
Biz İngilizce bahsediyorduk.
İngilizceden bahsediyorduk. Aa evet, çok daha önemli bir şey var. Şimdi İngilizce veyahut da yabancı dil öğrenmek için bir hevesinizin olması gerekiyor. Hevesinizin olmaması sizin İngilizce ya da farklı bir yabancı dil öğrenmenizi çok büyük oranda etkiliyor. Zorla bir şey öğrenemezsiniz arkadaşlar. O yüzden kendinizi bir konuda başarılı olmak zorunda hissettiğiniz zaman o konuya merak uyandıracak şeylerle ilgilenmeniz gerekiyor.
Hedef de olması gerekiyor. Bence sadece merakla olacak bir şey değil. Bir amaç, hedef gerekiyor. Hani İngilizce yani sonunda ulaşabileceğim bir şey olması gerekiyor bence.
Hedef ödüllendirmek mi kendini?
Yani ben bunu öğreneceğim ve sonunda şunu elde edeceğim gibi.
Ama o yapmak istediğin şeyi hiç istemiyorsan.
Ama sonuçta hedefinde seni mutlu edecek bir şey var. <laughs> Biz şey çatışıyoruz.
<laughs>
<laughs> Öyle değil mi?
Hayır ama merak çok önemli.
Hı.
Yani
Merak da önemli. Hedef yoksa
dili daha iyi nasıl öğrenebilirim? Merak etmezsem ben dili öğrenemem.
hı.
Bir kelimeyi öğrenmek meraktan doğar. Mesela maymunun monkey olmasının sebebi öğrenmek için ben maymuna ilgili. Konuyu konuyu <laughs> bak
Burayı kestim.
burayı keselim.
Hayır ama merak artı onun devamında da bir hedef olması lazım.
Yani evet. Merak önemli bence. Merak ilk sırada. Ama şöyle bir durum var. Şimdi ben diyelim ki İngilizceden nefret ediyorum. Öğrenmek benim için zorlaşıyor. Nefretimi ilgiye nasıl çevirebilirim? Aslında öğrenmeden önce yapmam gereken şey benim bu. Çok da nefret ettiğim söylenemez ama yani çok da sevdiğim de söylenemez. O yüzden merak uyandırmam gerekiyor. Yapacağınız birçok iş için bu geçerlidir diye düşünüyorum.
Ben yanımda <laughs> Peter Pan'ı getirmiştim.
Aa, Peter Pan?
İngilizce kitap.
Aa, güzel. Evet.
Bana yaklaşık altı ay önce mi? altı ay önce İngilizce kitaplar seti vermişti Onur. Ben birincisini okudum sadece. O da A birdi.
Ha,
Çantaya yönelince A yaptım kahve.
kahve kahve.
Evet. Hmm, biz dışarıda kahveler çok pahalı.
Çantan düşmesin de.
Hayır. Dur. Dışarıda kahveler çok pahalı olduğu için Onur evde espresso çekiyor.
Evet.
Ben süt getiriyorum ve bu şekilde onları birleştirip yaklaşık üç bardak, üç orta boy kahve elde ediyoruz. Böyle güzel bir yerde oturuyoruz.
Bu çok önemli. Bunu herkesin yapması gerekiyor.
Evet.
Dışarıda kahve içmek çok pahalı.
Yani arada bir içilir de. Güzel olmuyor kahveleri. Ben her yerdeki kahveyi sevmiyorum.
Doğru, o da var.
Yanık oluyor.
Başka?
Şimdi kahveyi mi buna katalım, sütü mü buna katalım?
Kahve miktarı çok yok. Yarısından fazlası dolu ama yüzde yetmiş sekseni dolu.
Bunu.
O zaman kahveyi buna katalım.
Buna süt eklersen çok az süt olur. Full kahve içmiş oluruz. Onda süt ne kadar var? Hmm. O zaman şey yaptık. Oo. Bunu buna doldurduk. Sonra bunu buna doldurduk. Karıştırdık. İki tane kahvemiz oldu. Sütlü kahvemiz oldu.
Hı, öyle mi?
Aha. Ben şimdi e, şurada döke döke mikrofonu.
Şey, sen onu aç.
Hey, this is fake. <laughs>
Onu buna bakayım. Ay soğuk kestim. Bu arada arkada kuşlar çok güzel uçuyor. Bu kuşların cinsini bilmiyoruz ama Martı'ya da benziyor.
Martı da var.
Martı'nın yavrusu.
Taklacı biraz.
<laughs> Düşme, ne oldu?
Oo. Video çok izlenirdi düşseydi.
<laughs> Çamura suratın nesi çıksa.
Aşkım, sırtımdan bir iktirme gelmesin.
<laughs>
Hayır.
Aa, dur ama dökülür öyle üstüne. Aa, aktı. Biraz.
Oo. Üstüne geldi mi?
Hayır.
Tamam o zaman başarılı.
Ne değişecek?
Oh karıştı bak.
Karıştı mı? Biri daha çok sütlü olacak bence. Homojen olmaz. Ama peçete vereceğim sana silerim. Evet arkadaşlar, yine bir sürü beş yüz tane insan geçiyor.
<laughs>
Benim ankastre arttı. <laughs> Yeterli mi?
Aşkım yardım lazım.
Bakayım, bunda bir şey yok değil mi? Var mı? Aa, <laughs> varmış.
Bunda da var.
Ben hemen peçete. Şunu şöyle sabitlesem.
Tamam. Şey gibi hissediyorum. E, yanlış yapmış beş yaşındaki çocuk gibi hissediyorum. Annemin bana yardım etmesi gerekiyor şu an.
Bir tane video var ya, e, mutfaktan tabak alıyor götürüyor. Tamam.
Okay, what happened to two hands? No, up, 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 up. Two hands. No, don't give up. Two hands. Two hands. Read. Where's your other hand? Two hands, please. Two hands. Thank you. Okay, his bowl is over here. There we go. That's okay. Don't worry about those. You got it.
Two hands, two hands. <laughs>
<laughs> Peçete aldın mı?
Where's your other hand?
Almadıysan.
Two hands, please.
Aa, bu arada dur dur.
Aşkım yardım.
Duracağım. Heh. Çantada beş yüz tane şey olduğu için. Bu yamuluyor mu?
Hı hı.
Aa. Getireyim de bekle. Ekledim. Oldu mu, karıştı mı? Bir daha yapacağım.
Gayet iyi bence.
Ona da koy biraz, o kırmızı çok. Tamam tamam. <laughs> Bakayım. Şu an sesin gitmiyor. Peki.
O yana
Evet. Bunun kapağını koydum. Yok yok. Burada çok farklı cinste köpekler var. Hepsi farklı cins gibi.
Evet. Çünkü zengin bir muhit.
Aynen. Satın alıyorlar.
<laughs>
<laughs> Mis gibi.
Muhitlerdeki köpek sahiplerinin cins e, skalaları falan arttıkça bu semtin sahiplerinin gösteriş meraklısı olduğunu düşünüyorum. Çünkü hayvan sahiplenmek bence dış görünüş ya da fiziksel özellikler değil, direkt hayvan olduğu için, köpek olduğu için.
Ama öyle düşünmüyor çoğu kişi. Belki sen de zengin olsan öyle düşünürsün.
E, Bazıları
Sen T-Rex diyordun.
bazıları tüy dökmesin diye Scottish al Aa, Scottish Scottish kedi, evet de tüysüz kedi değil mi?
Robot köpek diyordun. Kedi. <laughs> Hayır, tüylü.
Scottish'ler.
Evet.
Ee, bu Mısır kedisi vardı ya.
Ha, o neydi? Onun da adı vardı da şu an aklıma yani.
O Scottish değil o zaman.
Onun fo- fotoğrafını koyarız bu tarafa.
Evet, mesela tüy dökmüyor diye onu alıyorlar. Ya bu, bu hani
Çocuk çok farklı biz. <laughs>
çok güzel bir şey değil. Yani tüylü olanlara ırkçılık yapmış oluyorsun şu an.
Bu arada kedi köpek sorumluluk. Büyük sorumluluk.
Bayağı sorumluluk. O yüzden cyborg köpek.
<laughs> Onu mu? Ben T-Rex diye. T-Rex neydi? Dinozor mu?
Dinozor. Aşkım, dinozor nasıl alayım ya?
Sanki öyle aklımda kalmış.
Hayır hayır, cyborg.
Ha tamam, ondan alacağız.
Ben dinozor deyince anlamadım o yüzden.
Köpek.
Kapanıyor ağız kapı.
Üf yap. <laughs> Bıyıkların girmiyor değil mi?
Yok. Ayaklarım yere değmiyor.
Evet. Benim şu an gerçekten değil mi?
Sen benim saçımı keseceksin ya.
Evet.
Videoya çek.
Burada kesmemiz <laughs> lazım çekmemiz için.
<laughs> Evet evet.
Gölün dibine oturacak Onur. Kafası suya doğru olacak ki kıllar dökülünce suya karışsın.
En sonda kafama e, mısır yem falan dökecek. O martılar gelecek. Tak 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 kafama.
Hayal ettim mi? Yani saç kesmek kolaydır ya. En fazla çok e, şekilsiz olursa en kısa halini keseriz.
<laughs> Bu arada ben boş vakit bulduğumda animasyon yapıyorum. Bir animasyonumun yaptığım sayfaları birikmeye başladı. Yeni bir içerik olabilir.
Hmm,
Yakında videosu gelir.
hangisi?
Ve güzel aksiyonlu, bol aksiyonlu bir animasyon olur. Bunun serileri gelir. on yıl süren bir filme doğru gider. Çünkü güzel başladı. Şu an iyi gidiyor. Hatta şuraya bir yere koyarım animasyonun bir kısmını. Evet, izliyorlar şu an.
Bir tane <laughs> bir tane eee,
Hala izliyorlar. Tamam, bitti.
göbeğine vurup abone ol yazısına basan animasyon yapmıştım.
Aa evet.
Onu her videonun sonuna koysana.
Aa.
Doğru.
Güzel olur her videonun sonunda olsa.
Ama şimdi çok temel bir animasyon.
Ama komik güzel yani, öyle bitse güzel olur.
Güzel. Aa doğru, sonuna koyarım.
Tatlı olur. Tam sonuna dedim zaten.
Ha, tamam, mantıklı. Biz kitap okuyacağız ya. Hangi kitap türlerini okuyalım? Ne anlatalım? Ya macera, aşk falan olmasın.
Hayır ya. Klasiklerden. Sen neyi okuyordun?
Sol ayağım falan. <laughs>
Hayır. Sen en son ama şey olması lazım. Kitabın da çok kalın olmaması lazım.
Yani evet.
Mesela satrancı okumamışsındır sen.
Yo, okumadım.
Satranç. Onu okuyabiliriz. Ben okudum da tekrar hatırlamak için okurum. İnce kitaplar olur böyle.
Olur, güzel.
Satranç, Kırmızı Pazartesi.
Kırmızı deyince kırmızı başlıklı geldi aklıma. <laughs> O kadar mı ince?
<laughs> Hayır, Kırmızı Pazartesi.
Tamam.
Ee, bir şey daha, Altıncı Koğuş. Bunlar güzel yorumlanabilecek kitaplar.
Ha, Bunların bunların hepsi senin elinde mevcut olan kitaplar.
Evet, ben hepsini okudum. Ama tekrar okurum.
Ve güzel. Güzel, tamam. Bunları okuyup bunları anlattıktan sonra yeni kitaplar alırız. O zaman elimizdeki kita- kitapları e, şimdiden spoilerını vermiş olduk.
Azalması lazım. <clears throat>
Bana yaklaş ve abone ol butonuna nasıl bastığımı izle. Boing.